Hazır mısın Arjun?
Evet Vasudev.
Neler oluyor Sancay? Savaş başladı mı?
Vasudev'in söyledikleri beni susturdu majesteleri. Söyleyecek hiçbir sözüm kalmadı. Vasudev'in söyledikleri Prens Arjun'u etkilediği gibi aynı bilgiler beni de çok etkiledi majesteleri.
Bunları unut Sancay. Savaş başladı mı, başlamadı mı onu söyle bana. Orada neler olduğunu detaylı bir şekilde anlat bana. Hadi söyle.
Nasıl isterseniz majesteleri. Borazanlar çalıyor efendim. Ve savaş çok yakında başlamak üzere.
Şu salaklara bakın. Bize saldırarak kazanacaklarını falan sanıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bizi yeneceklerini düşünüyorlar. Bizi mahvedeceklermiş ama gerçek şu ki aslında bizim bölgemizin içine bile giremeyecekler.
Evet, asla.
Çok yakında büyük bir hata yaptıklarını anlayacaklar. Tövbe edecekler. Hepsi tövbe edecek. Bizim karşımızda duran Pandavalar bizden merhamet dilenecek. Yalvaracaklar.
Çok yanlış düşünüyorsun Duryodhan. Ve ben sana söz veriyorum ki senin arabanın üstünde dalgalanan Hastinapur bayrağı bir an önce, hatta gün batmadan önce benim olacak.
Ahmak! Bu ne cüret? Gözlerini aç ve iyi bak. Görebiliyor musun ha? Kiminle savaştığının farkında mısın? Eğer bayrağımı almayı başarır ve ölmezsen sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Bu savaşı hemen burada sonlandırırım. Hemen bitiririm, söz veriyorum. Şimdi saldırın!
Saldırın! Saldırın!
Saldırın! Saldırın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.